Garsonluk yaparak B M W M üç alıyorum elli birinci gün. Saat onda patene çıktık ve saat on bir güne biraz sakin başladık. Ee, şu ana kadar dört euro kazanmışız. Devam. Birader kertenkele ağzımı cımakladı ya lan. dört gündür baktım. Geçen senelerden beri gelen bir İngiliz bir misafirim vardı. Bir karı bir koca, yaşlı çiftler. Yani çok sevdiğim insanlardı. Eskiden beri misafirlerim. Ee, bugün son günleriymiş. Sağ olsun giderken şöyle bir e, otuz pound verdi. Abi şu paranın güzelliğine bir bakar mısınız ya? Yani böyle bir para birimi var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Saat üç buçuk oldu. Ee, şarj aletimi evde unuttuğumdan kaynaklı telefon kapanmıştı. Anca çekebildim. Anca telefonu şarj edebildim. Şimdiye kadar toplam kazancımız şöyle bir yirmi euro ve bir iki yüz T L daha aldık. Devam. Bu arada arkadaşlar dünkü videoda bahsetmeyi unutmuşuz. Hollanda'dan e, Kaan abim yirmi dolar olaraktan destekte bulunmuştu. Teşekkür ederim. Saat dört oldu ve günü burada kapatıyoruz. Şimdiye kadarki kazandığımız şöyle bir otuz pound, yirmi euro. yirmi euro zaten dört eurosunu sabah almıştık. Üstünü tamamladık. on euro yapmış olduk ve on euro da ekstradan bağışımız oldu. Ve iki yüz T L daha almıştık. Yarınki günde görüşmek üzere. Takip edip beğeni atmayı unutmayın.